Azotlu organik bileşiklerin bir başka sınıfı olan amino asitlerle devam edelim. Amino asitler molekülde hem karboksil yani COH grubu hem de amino yani NH2 grubu bulunduran yapılardır. Bir başka ifadeyle amino grubu içeren karboksilik asitlerdir arkadaşlar. Evet, genel formül açısından R, CH, NH2, sonra da arkadaşlar görüldüğü gibi COH grubu veya R'yi CNH2N+1 ile ifade ediyoruz. Çünkü o bir alkil. Daha sonraki arkadaşlar fonksiyonel grubu da CH, NH2 ve COH ile ifade edebiliriz. Amino asitlerin adlandırılması ya da isimlendirilmesi arkadaşlar karboksilik asitlerin özel isimlendirilmesiyle aynıdır. Amino asitlerdeki amino grubunun yeri karboksilden sonraki karbonları alfa, beta ve gamma şeklinde isimlendiriyorduk. Daha sonra da karbon sayısını ifade ediyorduk. Yine doğal amino asitlerin özel isimleri de vardır. Slayttaki örnekler üzerinden devam edelim. Evet, birinci örneğimiz iki karbonlu bir yapı. Dolayısıyla burası alfa yapısında arkadaşlar. Evet. Bundan dolayı da ismi alfa amino aset iki grup olduğundan dolayı asetik asit. Özel isim açısından da glisin. Glisini ve arkadaşlar bazı özel amino asitlerin bilmekte, ismini bilmekte fayda var. Görüldüğü gibi 3 karbonlu bir yapı. Dolayısıyla alfa, beta yine arkadaşlar alfada bağlı. Dolayısıyla alfa amino propiyonik asit ya da özel ismiyle alanin. Arkadaşlar glisin ve alanin bilinmeli. Görüldüğü gibi glisin arkadaşlar şu karbon, alfa karbonu itibariyle görüldüğü gibi asimetrik özelliği de yok. Dolayısıyla ilk amino asit olan glisinin optikçe arkadaşlar aktifliği bulunmamaktadır. Yani asimetrik karbon atomu içermemektedir. Amino asitlerin genel özelliklerini incelediğimiz zaman amino asitler renksiz, kristal yapılı maddeler olup suda arkadaşlar çözünürler. Hem buradaki yapısından hem buradaki yapısından dolayı her iki taraftan da hidrojen bağı oluşturabilir. İki molekül amino asitten bir molekül su çıkarılırsa arkadaşlar dipeptit oluşur. Bu olaya da peptitleşme denir. Yani dipeptit bağı oluşur. Bu olaya da peptitleşme denir. N molekül amino asitten N-1 molekül su çıkartılmasıyla da proteinler elde edilir. Proteinlerin yapı taşları buradan da anlaşılacağı gibi amino asitlerdir. Biz bunu daha önce arkadaşlar kimyasal değişimler ünitesinde de ifade etmiştik. Polimerleşme kısmında ifade etmiştik. Proteinler hidroliz edilirse bu sefer de tersinden arkadaşlar amino asitler oluşur. Canlıların yapı taşları olan DNA ve RNA molekülleri proteindir. Dolayısıyla onların yapı taşları da arkadaşlar aslında amino asitlerdir.
Evet, slaytta da arkadaşlar görüldüğü gibi iki tane amino asit yan yana getirilmiş. NH2 ve COH gruplarından arkadaşlar suyun nasıl ayrıldığı ifade edilmiş. Görüldüğü gibi karboksilik asidin COH grubundan OH, NH2 yapısından da hidrojen ayrılarak su oluşmuş. Buradaki karbonil grubu ve buradaki NH ile arasında arkadaşlar peptit bağı oluşmuş. Üçüncü özellik olarak da amino asitlerdeki karboksil grubunun arkadaşlar protonu NH2 grubuna geçmesiyle iç tuz dediğimiz yapı oluşur. Buna da zwitter iyon denir. Görüldüğü gibi şuradaki hidrojen arkadaşlar buradaki NH2'ye geçiyor. Dolayısıyla hem artı ucu hem de eksi ucu olan bir yapı oluşuyor. Biz buna arkadaşlar iç tuz ya da zwitter iyonu diyoruz. Dördüncü olarak amino asitler hem asidik hem de bazik grup içerdiklerinden dolayı amfoter karakterleri vardır. Yani asitlerle de bazlarla da tepkimeye girerler ve sonuç itibariyle de tuzu oluştururlar. Örnek olarak arkadaşlar verilen amino asidi görüyoruz. Sodyum hidroksitle tepkimeye giriyor. Görüldüğü gibi arkadaşlar bir tuz ve su oluşmuş. Yine aynı amino asidi arkadaşlar hidrojen klorürle bu sefer tepkimeye sokmuşuz ve karşılığında da görüldüğü gibi tuzumuz oluşmuş. Burada asit olduğundan dolayı arkadaşlar yapı şurada gerçekleşiyor. Yani hidrojen buraya geliyor. Dolayısıyla burası H3 artı oluyor ve klor iyonu da gelerek tuzu oluşturmuş oluyor. Beşinci olarak amino asitler düşük pH'larda artı yüklü, yüksek pH'larda da eksi yüklü. pH 7 veya 7'ye yakın olduğu zaman da arkadaşlar dipolar iyon dediğimiz halde, yani zwitter iyonu halinde bulunmakta. Görüldüğü gibi dipolar iyon durumu arkadaşlar hem eksi hem artı iyonu var ve nötr ortamda karşımıza çıkan bir durum. Düşük pH'larda ise, yani asidik ortamda ise arkadaşlar ortamdan dolayı hidrojen geleceği için gelen hidrojenle de amino asidin baz ucu olan NH2 grubu etkileşir ve dolayısıyla NH3 artı yapısı oluşur. Demek ki düşük pH'li ortamlarda, yani asitli ortamlarda katyon hali bulunmakta. Katyon hali de çok doğal olarak amino grubunun üzerinde oluşmakta. Yüksek pH'li ortamlarda da tabii ki ortam bazik. Dolayısıyla karboksilik asit ucu olan COH grubundan ortama hidrojen verilir. Hidrojen verilerek de yüksek pH'li ortamlarda, yani bazik ortamda eksi yüklü anyon iyonu oluşturulmuş olur. Amino asidin sulu çözeltilerinde eksi, artı ve nötr formları denge halindedir arkadaşlar. Ve artı, eksi ve nötr formlarının denge halinden yararlanarak elektroforez cihazı geliştirilmiş. Bu şekilde de amino asitlerin parçalanması veya ayrılması da sağlanmıştır. Amino asitlerin yüksek veya düşük pH'larda artı ya da eksi uçlarının olması, ki düşük pH'larda artı ucu, yüksek pH'larda da eksi ucu oluşuyordu. pH 7 civarında da dipolar iyon durumu vardı. İşte arkadaşlar bu artı ve eksi uçlarından yola çıkarak karşımıza izoelektrik dediğimiz durum çıkmakta. Şimdi onu değerlendirelim.
Bazı pH değerlerinde amino asitlerde dipolar iyonlarına ait maksimum derişiminin anyon ve katyon formunun derişimine eşit olduğu noktaya izoelektrik nokta denir. Herhangi amino asidin izoelektrik noktası pK1 ve pK2 yani arkadaşlar artı yani katyon durumuyla eksi yani anyon durumunun sahip olduğu pK değerlerinin ortalamasıyla bulunur. Alanin amino asidin izoelektrik noktası görüldüğü gibi katyon halinde 2.3, anyon halinde 9.7. Dolayısıyla toplayıp 2'ye böldüğümüz zaman izoelektrik noktasının 6 olduğunu görüyoruz. İzoelektrik nokta elektriksel alanda iyon hareketi ile ölçülmektedir arkadaşlar ve izoelektrik noktada pozitif ve negatif gruplar denge halindedir. Bu gruplara elektrik akımı uygulandığında amino asitler ne pozitif kutba ne de negatif kutba gitmektedirler. Sonuç olarak da proteindeki amino asitler elektroforez cihazıyla ayrışırlar. Slaytta da görüldüğü gibi yüksek pH'larda oluştuğundan dolayı arkadaşlar eksi durum, yüksek pH'larda oluşan bu eksi durum anota doğru yönelir. Bu şekilde bulunan bir amino asit. İzoelektrik noktada ise artı ve eksi eşit olduğundan dolayı ne artı kutba ne eksi kutba gider. Tam ortada birikir amino asit. Artı olduğunda da arkadaşlar ki bu düşük pH'lerde karşımıza çıkıyordu. Artı yüklü bir amino asit olduğundan dolayı da katota giderek birikir. Amino asitlerin genel elde edilme yollarını incelediğimiz zaman tabii ki proteinin hidrolizi ile amino asitler elde edilebilir. Bunu az önce ifade etmiştik. Hidrolizle proteinler parçalanır, amino asitlerine kadar indirgenebilir. Karboksilik asit ile klorun tepkimeye girmesi sonucunda karbon iskeletindeki hidrojenler klorla yer değiştirme tepkimesi verir arkadaşlar. Oluşan madde NH3 ile tepkimeye girdiğinde sonuç itibariyle de görüldüğü gibi bir amino asit elde edilir. Görüldüğü gibi arkadaşlar şurada klor yapısını arkadaşlar NH3 ile tepkimeye sokarak buradaki hidrojenin bir tanesi kloru almış, hidrojen kloru oluşturmuş ve geri kalan NH2 iyonu da bu karbona bağlanarak bir amino asit elde edilmiş. Amino asit. Evet. Alfa amino etan oik asit arkadaşlar. Evet, şimdi çeşitli örneklerimiz var. Sırasıyla bunları çözelim. Genel formülüyle gösterilen organik bileşik ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Amino asit olarak sınıflandırılır. Hem amino hem de COH grubu var. Doğru. İç tuz oluşturur yani zvitter iyonu yapabilir. Doğru. Polar yapılı oldukları için suda çözünürler. Doğru. Asit ve bazlarla tepkime verirler. Amfoter karakterleri var. Hem asidik hem bazik grup içerdiklerinden dolayı. Katılma polimerleşmesiyle proteinleri oluştururlar. Katılma polimerleşmesi değil, kondensasyon polimerleşmesiyle proteinleri oluştururlar. Bu durumda doğru cevabımız E seçeneği.
Yukarıdaki organik bileşikle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Amindir. Görüldüğü gibi arkadaşlar NH2 yapısı var. Buna bağlı olan karbonumuz var. Şöyle de bir R grubumuz var. Amindir. Doğru. Sulu çözeltisi turnusol kağıdını maviye boyar. Bazik özellik içerdiklerinden dolayı doğru. Sekonder amindir. Hayır. İki tane hidrojen içermekte, sekonder amin değildir. Doğru cevap C seçeneği. Optikçe aktiftir. Hemen asimetrik karbon atomu bulmam gerekiyor. Yani kiral molekül olup olmadığına bakmam gerekiyor. Şöyle bir R grubu, şöyle bir R grubu, şöyle bir NH2 grubu. Şu hidrojeni de arkadaşlar şuraya alıyorum. Dolayısıyla 4 tane farklı yapı, asimetriklik bulunmakta. Dolayısıyla optikçe aktiftir. Polar yapıdırlar diyorlar E seçeneği için. Hemen onu da inceleyelim. Görüldüğü gibi azot üzerinde arkadaşlar elektronlar bulunmakta. Polar yapıdadırlar. İfadesi doğru. Doğru cevap C seçeneği. 11,8 gram asetamid elde etmek için yeterli miktarda amonyak ile kaç gram asetil klorür tepkimeye girmelidir? Hemen asetil klorürümü yazıyorum arkadaşlar. Amonyakla tepkimeye girmesini sağlıyorum. Az önce de ifade etmiştik. Burada şöyle arkadaşlar yapı oluşacak. Bir amit yapısı artı hidrojen klorür açığa çıkacak. 11,8 gram asetamid elde etmek için asetamidimiz bu. Hemen molekül ağırlığını hesaplamalıyım. 12, 3 daha 15. Hemen şuraya yazıyorum. 12, 16, 28, 14, 2 daha arkadaşlar. 16. Hemen topluyorum. 14, 19, elde var 1, 2, 4, 5, 59 gram bölü mol. 1 molün ağırlığı. Dolayısıyla bunun 11,8 gram olmuş olması ve 59'a böldüğüm zaman da mol ağırlığı açısından 0,2 mol olduğunu ifade eder. Tepkime, hemen tekrar onu düzeltiyorum. Tepkime 0,2 mol olduğuna göre 1'e 1 gerçekleşiyordu. Dolayısıyla oluşan ürün 0,2 mol olduğuna göre tepkimeye giren asetil klorürüm de 0,2 mol olmalı. Bu durumda arkadaşlar öncelikle hemen asetil klorürün mol ağırlığını hesaplamalıyım. Hemen şuraya yazıyorum. 15, 12, 16, 28, klor da arkadaşlar 35,5. Hemen topluyorum arkadaşlar. Şurası 5, 10, 18, elde var 1, 2, 4, 7, 78,5 gram bölü mol. Yani 78,5'u şöyle yazalım. 78,5 gram bölü mol. Evet, 1 molün ağırlığı. Evet, 0,2 molün ne kadar olduğunu hemen bulmalıyım. Dolayısıyla 78,5 ile 0,2'yi çarpmam gerekiyor. Öncelikle 78,5'u hemen 2 ile çarpıyorum. 10, elde var 1, 16, 17, 14, 15. Evet, 157 gram 0,2 moldü arkadaşlar tepkimede kullandığım madde. O zaman 15,7 gram olacak bu durumda. Doğru cevabım D seçeneği.
Evet, 15,7 gram. Konuyla ilgili bir başka örnek, N-etil N-izopropil asetamid bileşiğinin izomeri aşağıdakilerden hangisidir? İzomeri olduğuna göre arkadaşlar burada öncelikli olarak karbon sayısını kontrol etmemiz gerekiyor. N-etilde 2 karbon, izopropilde 3 karbon, asette de 2 karbon topladığımız zaman toplamda 7 tane karbonu görüyoruz. Dolayısıyla izomeri olan bileşikte de 7 tane karbon olmalı. E seçeneğinde dimetilden 2 karbon, asetten de 2 karbon, toplamda 4 karbon var. Dolayısıyla NN dimetil asetamid, E seçeneğinde verilen NN dimetil asetamid izomeri olamaz. Bu durumda doğru cevabımız E seçeneği. Örnek olması açısından B seçeneğini incelediğimiz zaman etilde 2 karbon, propilde 3 karbon, toplamda 5 oldu. Asette de 2 karbon, 7 karbonumuz var. Dietilde ikişerden 4 karbon, D olduğundan dolayı propiyonda da 3 karbon, toplamda 7 karbon. Yine A seçeneğinde verilen NN dimetil propiyonamid de izomeri olabilir. C ve D seçeneklerinde de aynı yol izlendiğinde izomeri olduğu görülür. Bu durumda doğru cevap E seçeneği. Bir organik bileşikle ilgili olarak çeşitli bilgiler verilmiş. Buna göre organik bileşiğin yapı formülü aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? 0,1 molü tamamen yandığında 0,4 mol karbondioksit gazı açığa çıkmaktadır. Yani 1 mole 4 mol. Dolayısıyla 4 tane karbon arıyorum. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Bu ve D ve E seçenekleri olamaz. Optikçe aktif yapı arıyorum. Optikçe aktiflik hemen hemen hepsinde var. Şu karbon optikçe aktif, şu karbon optikçe aktif ve şu karbon optikçe aktif. Amfoter özellik gösterir. Dolayısıyla hem amino hem de karboksil yani asit grubu arıyorum. Karboksil var, amino yok. Evet. Şurası alkol amino var. Dolayısıyla karboksil yok. Karboksil grubu var ve NH2 grubu var. Bu durumda doğru cevabım C seçeneği. Başka bir örnek, organik bileşiği ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Karbonil grubu içerir. Görüldüğü gibi karbonil grubu var. Bazik özellik gösterir. Bu bir amit arkadaşlar. Daha doğrusu zayıf bazik özellik gösterir ama ifade yine doğru olarak alıyorum. Aset amit olarak adlandırılır. Evet, aset yapısı var. Evet, NH2 grubu da bağlanmış. Dolayısıyla 3. öncülde doğru aset amittir. Bu durumda doğru cevabım 1, 2 ve 3 ile E seçeneği. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin sulu çözeltisinin özelliği yanlış olarak verilmiştir? Bir amit arkadaşlar, zayıf bazik, az önceki soruda da ifade etmiştik, doğru. C2H5 NH2 amin bazik özellik gösterir, doğru. Burada bir karboksil grubu var, asidik özellik gösterir, doğru. Fenol arkadaşlar OH grubu içermesine rağmen baz değil asit özelliği gösterir. Bu durumda doğru cevabım D seçeneği. Burada arkadaşlar karboksil yapısı var. Burada NH2 var. Hem baz hem asit özelliğinden dolayı amfoter özellik gösterir. Bu durumda doğru cevabım D seçeneği.
Azotlu organik bileşiklerin bir başka sınıfı olan amino asitlerle devam edelim. Amino asitler molekülde hem karboksil yani COH grubu hem de amino yani NH2 grubu bulunduran yapılardır. Bir başka ifadeyle amino grubu içeren karboksilik asitlerdir arkadaşlar. Evet, genel formül açısından R, CH, NH2, sonra da arkadaşlar görüldüğü gibi COH grubu veya R'yi CNH2N artı 1 ile ifade ediyoruz. Çünkü o bir alkil. Daha sonraki arkadaşlar fonksiyonel grubu da CH, NH2 ve COH ile ifade edebiliriz. Amino asitlerin adlandırılması ya da isimlendirilmesi arkadaşlar karboksilik asitlerin özel isimlendirilmesiyle aynıdır. Amino asitlerdeki amino grubunun yeri karboksilden sonraki karbonları alfa, beta ve gamma şeklinde isimlendiriyorduk. Daha sonra da karbon sayısını ifade ediyorduk. Yine doğal amino asitlerin özel isimleri de vardır. Slayttaki örnekler üzerinden devam edelim. Evet, birinci örneğimiz iki karbonlu bir yapı. Dolayısıyla burası alfa yapısında arkadaşlar. Evet. Bundan dolayı da ismi alfa amino aset 2 grup olduğundan dolayı asetik asit. Özel isim açısından da glisin. Glisini ve arkadaşlar bazı özel amino asitlerin bilmekte, ismini bilmekte fayda var. Görüldüğü gibi 3 karbonlu bir yapı. Dolayısıyla alfa, beta yine arkadaşlar alfa da bağlı. Dolayısıyla alfa amino propiyonik asit ya da özel ismiyle alanin. Arkadaşlar glisin ve alanin bilinmeli. Görüldüğü gibi glisin arkadaşlar şu karbon, alfa karbonu itibariyle görüldüğü gibi asimetrik özelliği de yok. Dolayısıyla ilk amino asit olan glisinin optikçe arkadaşlar aktifliği bulunmamaktadır. Yani asimetrik karbon atomu içermemektedir. Amino asitlerin genel özelliklerini incelediğimiz zaman amino asitler renksiz, kristal yapılı maddeler olup suda arkadaşlar çözünürler. Hem buradaki yapısından hem buradaki yapısından dolayı her iki taraftan da hidrojen bağı oluşturabilir. İki molekül amino asitten bir molekül su çıkarılırsa arkadaşlar dipeptit oluşur. Bu olaya da peptitleşme denir. Yani dipeptit bağı oluşur. Bu olaya da peptitleşme denir. N molekül amino asitten N-1 molekül su çıkartılmasıyla da proteinler elde edilir. Proteinlerin yapı taşları buradan da anlaşılacağı gibi amino asitlerdir. Biz bunu daha önce arkadaşlar kimyasal değişimler ünitesinde de ifade etmiştik. Polimerleşme kısmında ifade etmiştik. Proteinler hidroliz edilirse bu sefer de tersinden arkadaşlar amino asitler oluşur. Canlıların yapı taşları olan DNA ve RNA molekülleri proteindir. Dolayısıyla onların yapı taşları da arkadaşlar aslında amino asitlerdir. Evet, slaytta da arkadaşlar görüldüğü gibi iki tane amino asit yan yana getirilmiş. NH2 ve COH gruplarından arkadaşlar suyun nasıl ayrıldığı ifade edilmiş. Görüldüğü gibi karboksilik asidin COH grubundan OH, NH2 yapısından da hidrojen ayrılarak su oluşmuş. Buradaki karbonil grubu ve buradaki NH ile arasında arkadaşlar peptit bağı oluşmuş.
Üçüncü özellik olarak da amino asitlerdeki karboksil grubunun arkadaşlar protonu NH2 grubuna geçmesiyle iç tuz dediğimiz yapı oluşur. Buna da zvitter iyon denir. Görüldüğü gibi şuradaki hidrojen arkadaşlar buradaki NH2'ye geçiyor. Dolayısıyla hem artı ucu hem de eksi ucu olan bir yapı oluşuyor. Biz buna arkadaşlar iç tuz ya da zvitter iyonu diyoruz. Dördüncü olarak amino asitler hem asidik hem de bazik grup içerdiklerinden dolayı amfoter karakterleri vardır. Yani asitlerle de bazlarla da tepkimeye girerler ve sonuç itibariyle de tuzu oluştururlar. Örnek olarak arkadaşlar verilen amino asidi görüyoruz. Sodyum hidroksitle tepkimeye giriyor. Görüldüğü gibi arkadaşlar bir tuz ve su oluşmuş. Yine aynı amino asidi arkadaşlar hidrojen klorürle bu sefer tepkimeye sokmuşuz ve karşılığında da görüldüğü gibi tuzumuz oluşmuş. Burada asit olduğundan dolayı arkadaşlar yapı şurada gerçekleşiyor. Yani hidrojen buraya geliyor. Dolayısıyla burası H3 artı oluyor ve klor iyonu da gelerek tuzu oluşturmuş oluyor. Beşinci olarak amino asitler düşük pH'larda artı yüklü, yüksek pH'larda da eksi yüklü. pH 7 veya 7'ye yakın olduğu zaman da arkadaşlar dipolar iyon dediğimiz halde, yani zvitter iyonu halinde bulunmakta. Görüldüğü gibi dipolar iyon durumu arkadaşlar hem eksi hem artı iyonu var ve nötr ortamda karşımıza çıkan bir durum. Düşük pH'larda ise, yani asidik ortamda ise arkadaşlar ortamdan dolayı hidrojen geleceği için gelen hidrojenle de amino asidin baz ucu olan NH2 grubu etkileşir ve dolayısıyla NH3 artı yapısı oluşur. Demek ki düşük pH'li ortamlarda, yani asitli ortamlarda katyon hali bulunmakta. Katyon hali de çok doğal olarak amino grubunun üzerinde oluşmakta. Yüksek pH'li ortamlarda da tabii ki ortam bazik. Dolayısıyla karboksilik asit ucu olan COH grubundan ortama hidrojen verilir. Hidrojen verilerek de yüksek pH'li ortamlarda, yani bazik ortamda eksi yüklü anyon iyonu oluşturulmuş olur. Amino asidin sulu çözeltilerinde eksi, artı ve nötr formları denge halindedir arkadaşlar. Ve artı, eksi ve nötr formların denge halinden yararlanarak elektroforez cihazı geliştirilmiş. Bu şekilde de amino asitlerin parçalanması veya ayrılması da sağlanmıştır. Amino asitlerin yüksek veya düşük pH'larda artı ya da eksi uçlarının olması, ki düşük pH'larda artı ucu, yüksek pH'larda da eksi ucu oluşuyordu. pH 7 civarında da dipolar iyon durumu vardı. İşte arkadaşlar bu artı ve eksi uçlarından yola çıkarak karşımıza izoelektrik dediğimiz durum çıkmakta. Şimdi onu değerlendirelim. Bazı pH değerlerinde amino asitlerde dipolar iyonlarına ait maksimum derişiminin Anyon ve katyon formunun derişimine eşit olduğu noktaya izoelektrik nokta denir. Herhangi amino asidin izoelektrik noktası pK1 ve pK2, yani arkadaşlar artı yani katyon durumuyla eksi yani anyon durumunun sahip olduğu pK değerlerinin ortalamasıyla bulunur. Alanin amino asidin izoelektrik noktası görüldüğü gibi katyon halinde 2.3, anyon halinde 9.7. Dolayısıyla toplayıp 2'ye böldüğümüz zaman izoelektrik noktasının 6 olduğunu görüyoruz. İzoelektrik nokta elektriksel alanda iyon hareketi ile ölçülmektedir arkadaşlar ve izoelektrik noktada pozitif ve negatif gruplar denge halindedir. Bu gruplara elektrik akımı uygulandığında amino asitler ne pozitif kutba ne de negatif kutba gitmektedirler. Sonuç olarak da proteindeki amino asitler elektroforez cihazıyla ayrışırlar. Slaytta da görüldüğü gibi yüksek pH'larda oluştuğundan dolayı arkadaşlar eksi durum, yüksek pH'larda oluşan bu eksi durum anota doğru yönelir. Bu şekilde bulunan bir amino asit. İzoelektrik noktada ise artı ve eksi eşit olduğundan dolayı ne artı kutba ne eksi kutba gider. Tam ortada birikir amino asit. Artı olduğunda da arkadaşlar, ki bu düşük pH'lerde karşımıza çıkıyordu. Artı yüklü bir amino asit olduğundan dolayı da katota giderek birikir. Amino asitlerin genel elde edilme yollarını incelediğimiz zaman tabii ki proteinin hidroliziyle amino asitler elde edilebilir. Bunu az önce ifade etmiştik. Hidrolizle proteinler parçalanır, amino asitlerine kadar indirgenebilir. Karboksilik asit ile klorun tepkimeye girmesi sonucunda karbon iskeletindeki hidrojenler klorla yer değiştirme tepkimesi verir arkadaşlar. Oluşan madde NH3 ile tepkimeye girdiğinde sonuç itibariyle de görüldüğü gibi bir amino asit elde edilir. Görüldüğü gibi arkadaşlar şurada klor yapısını arkadaşlar NH3 ile tepkimeye sokarak buradaki hidrojenin bir tanesi kloru almış, hidrojen kloru oluşturmuş ve geri kalan NH2 iyonu da bu karbona bağlanarak bir amino asit elde edilmiş. Amino asit. Evet. Alfa amino etan oik asit arkadaşlar. Evet, şimdi çeşitli örneklerimiz var. Sırasıyla bunları çözelim. Genel formülüyle gösterilen organik bileşik ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Amino asit olarak sınıflandırılır. Hem amino hem de COH grubu var. Doğru. İç tuz oluşturur, yani zvitter iyonu yapabilir. Doğru. Polar yapılı oldukları için suda çözünürler. Doğru. Asit ve bazlarla tepkime verirler. Amfoter karakterleri var. Hem asidik hem bazik grup içerdiklerinden dolayı. Katılma polimerleşmesiyle proteinleri oluştururlar. Katılma polimerleşmesi değil, kondensasyon polimerleşmesiyle proteinleri oluştururlar. Bu durumda doğru cevabımız E seçeneği. Yukarıdaki organik bileşikle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Amindir. Görüldüğü gibi arkadaşlar NH2 yapısı var. Buna bağlı olan karbonumuz var. Şöyle de bir R grubumuz var. Amindir. Doğru. Sulu çözeltisi turnusol kağıdını maviye boyar. Bazik özellik içerdiklerinden dolayı doğru. Sekonder amindir. Hayır. İki tane hidrojen içermekte, sekonder amin değildir. Doğru cevap C seçeneği.
Optikçe aktiftir. Hemen asimetrik karbon atomu bulmam gerekiyor. Yani kiral molekül olup olmadığına bakmam gerekiyor. Şöyle bir R grubu, şöyle bir R grubu, şöyle bir NH2 grubu. Şu hidrojeni de arkadaşlar şuraya alıyorum. Dolayısıyla 4 tane farklı yapı, asimetriklik bulunmakta. Dolayısıyla optikçe aktiftir. Polar yapıdırlar diyorlar E seçeneği için. Hemen onu da inceleyelim. Görüldüğü gibi azot üzerinde arkadaşlar elektronlar bulunmakta. Polar yapıdadırlar. İfadesi doğru. Doğru cevap C seçeneği. 11,8 gram asetamid elde etmek için yeterli miktarda amonyak ile kaç gram asetil klorür tepkimeye